Arkadaşlar, Mobil Kız Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Map oynuyorduk biz. Evet, burada kalmıştık. Chest'e bakmıştık, bomboştu. Hiçbir şey yok. Öyle insan herhalde lazım olmayan eşyaları koymak amaçlı. Ay, ben buradan çıkamıyorum ya. Ellerim titriyor. Hayır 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 hayır. Ölmeyeceğim. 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 Ellerim yağlandı. Ellerim öldü. Eğer buradan düşersem çok fena olur. Düşmem artık ya canım. Yok. Yok yok, düşmem. Düşmeyeceğim. Tamam. Ne yazıyor? İngilizce tabii, hiçbir şey okunmuyor. Ne var burada? Hiçbir şey. Burada ne var? Tamam. Evet, atlayacağız galiba. <laughs> Bilmiyorum. Atlayayım mı? Ha evet, su var galiba. Aa, ben neden oraya atladım? Ben neden oraya atladım? Ay, ben neden? <laughs> Geldim. Geldim arkadaşlar. Ah hayır. Evet hayır hayır. Hop. Evet, atladım. Çıkıyoruz. Çıkamıyoruz. Evet, kardeşim konuştu. <laughs>
Ne yapayım? Soruyorum ablama.
Üf, insan çıkamıyor ya. İnsan çıkamıyor ya. Ya siz benimle dalga mı geçiyorsunuz ya? Oha. Evet arkadaşlar, merdivenden çıktım ve oha. Oha. Çok güzel. Bana uçacağım ben, buradan çıkmam ya. Bana ne? Bana ne? Ay bana ne? Geliyoruz şimdi. Dim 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 dim. Bana ne? Şimdi ben... Ha, geldim. Neredeyim ben? Tamam. Oha. <laughs> Efendim. Biliyorum, indirecek o.
Hayır. Şuraya bak.
Aa.
Kitabı.
Şey diyor arkadaşlar. Sonunda ya. Sonunda kardeşim, sonunda ya. Cücüğüm çıktı ya. Valla. Evet, neyse, buradan devam ederiz. Diğer videoda. Parkur kaçtı bilmiyorum. Bu da tuvalet gibi, aqua parklardaki tuvalete benziyor bu da. <laughs> Evet arkadaşlar, herhalde adam onu yapmaya çalışmış. Bir dahaki map videosunda görüşmek üzere. Dediğim gibi diğer videoda demiştim. Bu biterse Türk map oynayacağız. Türklerin yaptığı bir map'i. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.